Merhabalar. Herkese iyi günler diliyorum. İyi hafta sonları. Ee, bugün transfer kutusu hakkında konuşacağız. Ee, transfer kutusu nedir? Ee, burada gördüğünüz tasarımını yaptığım transfer kutusu. Ee, özellikle arazi araçlarında, e, iş makinelerinde ve e, tarımsal uygulamalar gibi çeşitli araçlarda e, motorun transmisyona, tekerleklere giden e, şanzımandan sonra, yani hız kademesi seçildikten sonra e, araca ileri veya geri hareketini vermek üzere aynı hızda seçili hız kademesinde aynı hızda ileri veya geri hareketini vermek üzere e, ilave edilen ufak bir e, ilave transmisyon. E, sanayi ya da halk dilinde yavru şanzıman olarak geçer. Teknik adı e, transfer kutusudur. Kullanım amaçları değişiyor yerine göre. Hatta e, spor araçlarda bile, dört çeker spor araçlarında bile kullanılıyor. Maksadı şu: motor ve transmisyondan çıkan e, hareketi aracın orta kısmına alıp transfer kutusundan tekrar iki ayrı şaftla ön ve arka tekerleklere dağıtmak. Böylelikle aracın e, ağırlık merkezi ayarlamasında daha fazla söz sahibi olabilmek gibi çeşitli uygulamaları var. Şimdi e, bizdeki transfer kutusunun özelliklerine bakalım. Özelliğine. Evet babacığım, evet aşkım, evet babam. Özelliği şu. E, gelen tahriki e, iki ya da dört çeker seçeneklerine ayırabiliyor. Bir, ikincisi aynı hızda e, ileri veya geri hareket verebiliyor. Yani transmisyonda sizin ayarladığınız hız kademesine göre aynı hızda, aynı vites seçeneğinde hem ileri hem geri gidebiliyorsunuz bu e, seçenekle. Şimdi hemen bir tahrik verelim. Burada e, motoru veya transmisyon çıkışını, ana şanzıman çıkışını temsilen verdiğimiz hareket. Şu an motordan hareket geliyor. Herhangi bir e, hareket yok. Tekerleklerde herhangi bir hareket yok. Bunlar gördüğünüz diferansiyel e, dişli grupları. Bunlar da fonksiyonel durumda, çalıştığı zaman göstereceğim. Şimdi ileri hareket veriyorum. Pardon. Evet. İleri hareket verdik. Bakın şu an araç ileri doğru hareket ediyor. Sadece arka tekerleklerde tahrik var. Ön tekerleklerde, burayı gösterelim. Ön tekerleklerde tahrik yok. Aynı şekilde geriye hareket veriyorum. Hareket yönü değişti. Hala arka tekerleklerde tahrik var. Ön tekerleklerde tahrik yok. Şimdi tekrar ön çekeri alıyorum. Ee, pardon. İleriye hareket alıyorum. Ve dört çekeri alıyorum. Dört çekerde aynı hızda ileri yönlü tahrik. Tekrar iki çeker. Tekrar dört çeker. Dört çekerdeyken ileri veya geri hareket.
Evet babacığım, gel. Gel. Allah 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 Allah. Evet. Gördüğünüz gibi hem ileri hem geri hareket. Heh, al bakalım. Bu şekilde mümkün. Bunu bu içerisindeki e, senkronizörler ve dişli grupları vasıtasıyla yapıyor. Dört çeker hareketini iştirak dişlilerine, yani ana tahrik dişlilerinden, priz direkt milinden gelen ana tahrik dişlilerinden karşısında olan iştirak dişlilerine ilave bir dişliyle hareket alıyoruz. Ona yine ayrı bir senkronizör tanımlayıp ön çeker hareketini de alıyoruz. Herkese iyi günler dilerim. Bugün kızım birazcık huysuz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.